Muhterem kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'yi bulmaya, idrak etmeye en yakın duygu akıldır. Kainata bir yaratıcı aradığın zaman, kainatta var olan sistemin güzelliğinin bir tesadüfün eseri olmadığını idrak etme hususunda en etkili duygu akıldır. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın birçok ayetinde aklı öne çıkarmıştır. Akıl ile müminlerin ve insanların Allah'ı idrak etmeye muktedir olacaklarından bahsetmiştir. Hazreti İbrahim peygamberi Allah Azze ve Celle misal verirken İbrahim peygamber semaya bakınca aklı ile Allah'ı bulmuştur. Allah Azze ve Celle'nin peygamber göndermediği kavim ve kabileler varsa onlar da belki ameli durumlardan sorumlu değildir. Fakat aklı ve idraki ile bir yaratıcı bulmanın sorumluluğu vardır. Allah'ı bulmanın onların üzerinde sorumluluğu vardır. Mesela şu anda yağmur ormanları arasında bilmediğimiz ve bilinmeyen birçok kavim ve kabile var ki toplumdan ilişiği kesilmiş, dünyanın varlığından dahi haberleri olmayan, belki kendilerinden başka bir insan olduğundan bile haberi olmayan o topluluklar belki Kur'an'la mükellef değillerdir. Fakat Allah Azze ve Celle'nin varlığını, kudretini akıl idraki ile bulmakla mükelleftirler. Zamanımızın birçok alimi sohbet ederken aklın işe yaramadığından bahsediyorlar. Allah'ın kudreti akıl ile bulunmaz diyorlar. Allah buyuruyor ki ey insanlar, akletmez misiniz? Biz nice kavimleri helak ettik, yarattık, yok ettik. Akıl etmez misiniz diye Rabbimiz insanlara seslenirken birçok sözde alim Allah'ın akıl nimetini yok sayarak Allah akıl ile bulunamayacağından bahsetmiştir. Halbuki Rabbimiz Mülk suresinde ne buyurur? Ey insan, başını göklere çevir. Aya bak, yıldızlara bak.
Tekrar tekrar çevir, o büyük yaratıcı kudretin karşısında acziyetinle beraber gözlerin yorgun ve bitkin olarak önüne düşecektir. Burada Allah Azze ve Celle insanın aklını kullanmasını istiyor. Zaten sahte tarikatlar ne yapmışlar? Müridan edindikleri insanların akıllarını, idraklerini, efhamlarını ve düşüncelerini kendi zilliyetlerine almışlar, esir etmişler. Onları bir yana bıraktık. Şimdi de birçok sohbet ehli insanları kendi algılarıyla hareket ettirebilmek için insan oğlunun aklının işe yaramadığından bahsediyor. Allah'ı bulmak için Kur'an yeterlidir, akıl hiçbir işe yaramaz diyor. Hayır kardeşlerim, zaten Rabbimiz Yüce Kur'an'ında da aklı öne çıkararak hitap ediyor. İbrahim peygamberin Allah'ı bulması hususunda aklı değerlendirmesinin öneminden Rabbimiz bahsediyor. Kardeşlerim, işte Müslümanların din öncüleri böyle akli değerlerden yoksun olduğu müddetçe buzdolabını da gavur bulacaktır, otomobili de gavur bulacaktır, buharlı makineyi de gavur bulacaktır, uzaya da gavur çıkacaktır, yapay zeka da gavurun eseri olacaktır. Yarın insandaki yaşlılık geni yenilecek. Onu da yine gavur yapacaktır. Niçin? Bizim aklı evvel diyorum, aklına sahip olmayan sözde din sohbetçileri aklı saf dışı ettiler, bilimi saf dışı ettiler, Kur'an'ı saf dışı ettiler. Kendi hikayelerini din gibi anlatıyorlar, insanları, toplumu kandırıyorlar. Değerli kardeşlerim, dikkat ederseniz zaten Rabbimiz Kur'an'ın muhatabı olarak akıl ve erdem sahibi insanları tanıyor. Aklı olmayan, divane hükmünde olan, kendine malik olmayan bir insan zaten imani bakımdan sorumlu olmayan insandır. Namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan, ahlaktan ve Kur'an'ın tamamından sorumlu olmayan insandır. Demek oluyor ki Rabbimiz de zaten insani akıla hitap ediyor.
Rabbimiz kendisine diğer hayvanların hiçbirini muhatap kabul etmezken akıl ve iradeden yoksun olan insanları da kendine muhatap kabul etmiyor. Allah'ın muhatabı insandır. İnsanın sorumlu olduğu şey de aklı ile Allah'ı bularak ona kul olmak, onu tanımak, ondan başka hiçbir varlığı idrak etmemektir. <clears throat> Değerli kardeşlerim, şu anda bazı insanlar tarafından din peynir, ekmek gibi tüketiliyor. İstismar ediliyor, istimal ediliyor, bir çeşit ayaklar altına alınmış. Eskiden fazla önemli değildi. Onların hikayeleri, onların rivayetleri, onların sahtekarlıkları yalnız kendi bağlılarını ilgilendiriyordu. Şimdi sosyal medyadan dünyaya din adına, Kur'an adına, İslam adına kendi hikayelerini ilan ediyorlar. Bu Allah'ın gücüne gider. Sen bir hikaye uydurmuşsun Musa peygambere ait, onu anlatıyorsun. Hiçbir şey bilmeyen, Kur'an'ı ve dini tanımayan insan da senin hikayeni duyunca İslam dinine gülüp geçiyor. Niçin? Senin hikayeni din zannediyor. Senin hikayen din değil. Senin uydurduğun hikaye insanları kandırmak, zengin olmak, servet sahibi olmak, şöhrette olmak, yücelmek, velayet sırrına erdiğini iddia ettiğin şeyi yakalamak için senin uydurduğun şeylerdir. Onlar Kur'an'da zaten yoktur. Ancak sen öyle anlatıyorsun ki abartarak sanki Kur'an falancı yerdeki evliyanın kabrine ziyaretin çok sevap olduğundan bahsediyor. Kur'an Musa Kelimullah'ın Tevrat'ta kayda geçirilmiş olan hikayelerinden bahsettiğini zannediyor millet. Kardeşlerim, artık Kur'an'ı gerçek zamanı değil midir? Kur'an'ı gerçekten ve özünden anlama zamanı değil midir? Artık aklımıza, idrakimize sahip çıkma zamanı değil midir? Artık aklın yüceliğini Rabbimiz bahsetmişken Kur'an'ında aklımıza sahip çıkarak aklımızla beraber, idrakimizle ve efhamımızla beraber Allah'a kul olma zamanı değil midir? El Fatiha.